Hayır. Dolar borcunuz mu var? Dolarla bir işiniz var tamam. mı? Evet sevgili bakan, dolar borcumuz var. Haberiniz olmayabilir ama oturduğunuz bakanlık koltuğu, yani kamunun döviz borcu 110 milyar dolar. Vatandaşımız dediğiniz gibi lüks otomobilleri binmiyor. Ancak binmediği arabalarda geçmediği köprülerden, yani kamu özel işbirliği projelerinden 145 milyar dolar var. 95 milyar dolar parayı erittiğiniz Merkez Bankası'nın bilanço pozisyon açığı olarak 40 milyar dolar borcu var. çiftçiye değil, tüccariye verilen kredilerle medyayı inşa ettirdiğiniz kamu bankalarının pozisyon açığı olarak 12 milyar dolar borcu var. Dediğiniz gibi Sayın Bakan. Burası çok önemli. Hazinemizin kendi vatandaşlarına bile 25 milyar dolar borcu var. Hal böyle olunca 7.20'den 7.30'a çıkan her 10 kuruşta bu devletin milletin kasasından 40 milyar lira buharlaşıyor. Anlamanız için sevgili bakan açıklayacak olursak her 10 kuruşta pandemi sürecinde vatandaşa verdiğinizden 4 katı fazla para yok oluyor. Kısacası hepimizin dolar borcu var.